Gezer Mobil Sağımhane nasıl kullanılır? Melasty'nin yenilikçi ve çevre dostu Gezer Mobil Sağımhane makinesi, sağlam şasesi ve hareketli yapısıyla kolay taşınabilirlik sunar. Sarhoş tekerleri sayesinde manevrası kolaydır. Fren sistemiyle güvenli bir şekilde sabitlenebilir. Bu mobil sistem aynı anda altı büyükbaş hayvanın sağımını gerçekleştirebilir. Çiftliğinizde küçükbaş hayvanlarınız da varsa cihazı on iki küçükbaş hayvana uygun şekilde sipariş edebilirsiniz. yedi yüz ellilik vakum pompası ihtiyaç duyulan vakumu sağlarken, Tornado servo regülatör sayesinde hava basıncı hassas biçimde ayarlanabilir. Sistemde paslanmaz altmış litrelik rezerv süt tankı bulunur. Sağım sırasında dolan süt, manyetik şamandıra yardımıyla otomatik olarak devreye giren süt aktarma pompasıyla soğutma tankına aktarılır. seksen litrelik yıkama havuzu ise temizlik sürecini destekler. Cihazınızı çalıştırmadan önce vanaların kapalı olduğundan, vakum kaçaklarının olmadığından, tahliye tapasının takılı olduğundan, rezerv tankı kapağının düzgün kapandığından, meme lastiklerinin başlık tutucularına tam oturduğundan emin olun. Makineyi fişe taktıktan sonra start konumuna getirin. Sağım sırasında vakum saati beş barı, yıkama sırasında ise altı barı göstermelidir. Eğer değerler bu seviyede değilse, Tornado servo regülatörü dört alyan anahtarı yardımıyla ayarlayabilirsiniz. Sağım başlıklarında ritmik hareketleri gözlemleyebilirsiniz. Süt rezerv tankına dolduğunda manyetik şamandıra devreye girer ve süt krom filtreden geçerek soğutma tankına otomatik olarak aktarılır. Yıkama işlemi. Yıkama havuzuna su doldurun, vanaları açık konuma getirin ve cihazı başlatın. Rezerv tankı dolduğunda manyetik şamandıra devreye girerek suyun otomatik boşaltılmasını sağlar. İşlem sonunda tankta kalan su, süt aktarma pompası düğmesine basılarak manuel olarak tahliye edilebilir. Melasty Gezer Mobil Sağımhane, kullanım kolaylığı ve pratik tasarımı sayesinde çiftlik ortamına hızlıca uyum sağlar. Gerek büyükbaş gerekse küçükbaş hayvan sağımında rahatlıkla kullanılabilir, günlük iş yükünüzü hafifletir ve sağım süreçlerini optimize eder.